Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün Türkmeneli'ndeyiz. Değil mi kanka?
Aynen.
Türkmeneli.
Türkmeneli.
Türkmeneli'ndeyiz. Buraya ya daha doğrusu size göstermek amacı değil de bazı İran kuralları hakkında bilgi vermek istiyorum size. Bir de İran kuralları hakkının yanında da bu petrol ve gaz fiyatlarını ben cidden çok merak ediyorum. Ben inanıyorum ki sizler çok merak ediyorsunuzdur. Arkadaşım Toni, Türkiye'den arkadaşım.
Merhaba.
Kendisi İranlı. Ona birkaç tane soru soracağız. Umarım en içten ve en samimi bir şekilde bize cevap verir. Ben öyle umuyorum. Kesinlikle verecektir de. <laughs> Toni nasılsın?
İyiyiz vallahi.
Nasıl gidiyor?
Fena gitmiyor kanka işte.
Vallahi. Türkiye özledin mi?
Türkiye özledim ama.
Toni Türkiye'de 5 kaç 5 sene mi?
6 sene oldu ya.
6 sene bodyguardlık yapıyor. Kaslardan belli zaten. <laughs> Şey çocuğu gibi yanında dolaşıyorum da 2 metre boyu var. Toni şimdi ben şeyi çok merak ediyorum.
Ne?
Kurallar hakkında İran'ın. Bu mesela şeriat olayı var ya. Mesela ben gittim bir hırsızlık yaptım. Ben böyle biliyorum. Yani bana öyle öğretildi. Ben kitaplarda öyle gördüm. İşte ya da ne bileyim internet üzerinden ben aynı el kol kesme.
El kol kesmeler mi?
Ben adamın dükkanı açıktır.
Ee,
Adamın dükkanda yoktur. Mesela adam terlik satıyor. Ben gittim bir tane terlik aldım. Kameradan beni buldular bunu. Hangi elimle çaldığımı bulup kolumu kesecekler.
yok kanka ya, o eskiden de bayağı eskiden de o kol kesmeler de şimdi öyle bir şey yok.
He. Şu an ne?
Biraz daha yumuşamış da ama sadece para cezasıyla çıkıyorsun yani ilk defa olursa.
He.
Yani ikinci defa ceza mesela hapishane falan filan böyle muhabbetler oluyor. Ondan sonra ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? <laughs> Tövbe estağfurullah. <laughs> Neyse korktum ya harbiden adam geliyor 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 da geliyor yani.
Trafik çok sıkıntı İran'da arkadaşlar. İran'da var ya hani bizde şey tabiri vardır ya, ehliyeti kasaptan mı aldın? O İranlar için geçerli gerçekten.
Aynen gerçekten orası öyle.
Kanka sen şeyde dedin ya işte ilk kez hırsızlık yapıyorsa öyle bir suçu varsa para cezasına çarptırıyor.
Aynen. Cezasıya çarpılıyor. Ondan sonra çıkıyor.
Sonra
İkinci kere ya da üçüncü kere olduğu zaman cezaevine gidebilir yani. Ama çok fazla da gitmez. Yani tek bir terlikse ama işte farklı yani. Araba çalsa o farklı. Atıyorum birisini dolandırsa o da farklı bir durumlar var yani. Ama el kol kesmeler yok kanka. Sadece para cezayla mesela şey
idam var mı?
idam şey için var kanka. Eğer kaçakçılık yapıyorsan mesela atıyorum aynen atıyorum <laughs> ya atıyorum mesela birisi şey yapıyor uyuşturucu kaçakçılığı yapıyor ya da aynen ya da büyük bir miktarda uyuşturucu Şey yapıyor, oraya başka yere, bu şehirden başka şehire götürüyor.
Oha harbi mi? Lan bizim Silivri'dekiler gittiniz ha burada yaşasaydınız. <laughs> Bu baronlar oluyor değil mi?
Ya da mesela bu büyük miktar dediğim de şey var ha. Mesela nasıl diyeyim, yarım kilodan fazla olursa büyük miktar hesaplanıyor.
Oha.
Aynen. O yüzden direkt idama giriyor.
Benim direkt aklıma bir tır falan geldi biliyor musun?
Yok kanka, o kadar değil işte. Dedim ya. He, bir kilo, iki kilo.
O kadar bir ülke yanar.
Hani bir kilo, 2 kilo eroin bulursalar ya da başka bir kokain falan bulursalar onu büyük bir şey miktara giriyor ve direkt idama yol açılabiliyor yani.
<laughs>
Ya direkt idam oluyor adam, o yüzden idam olmazsa bile de şey oluyor. Ömür boyu hapis yatıyor.
Müebbet yani.
Müebbet yani, ömür boyu.
Bir de kanka mesela az önce biz seninle konuşurken şey diyordum. Ben birisini öldürdüm.
Aynen.
O aile o şey nasıl halloluyor?
Ya şimdi bak, atıyorum ben birisini öldürdüm. Tamam mı? Ben şimdi şeye gidiyorum. İlk önce adliyeye gidiyorlar. İspat olduktan sonra devlet diyor ki seni idam edeceğim. Ya da müebbet yapacaksın. Hadi öyle bir şeyler. Tamam mı? Eğer idam ettireceksek karşı taraf ya karşı aile devlete benim kan paramı vermesi lazım.
He.
Ki devlet beni idam yapsın.
Kiralık katil olayı gibi.
Kiralık katil demiyor, sonra benim fotoğrafım var. Bunlar gelir de harbiden var ya, sıkıntı olur bana. <laughs> Ben öyle konuşmak istemiyorum.
Yok arkadaşlar, şimdi şöyle ben size açık açık söyleyeyim. Şimdi mesela ben Tony'yi öldürdüm. Ben cezalıyım şu an. Şimdi Tony'nin ailesi diyor ki ben affetmiyorum. Yani beni affetmiyorlar. Devlete diyor ki annesine siz bana biraz para vereceksiniz. O da yaklaşık 200 milyar 300 milyar yakın bir para. O parayı bana vereceksiniz, ben öyle öldüreceğim diyor. Yanlış mıyım?
Aynen öyle.
Öyle bir kuralları var. Tony'cim bu güzel şey için çok teşekkür ederim kuralların için.
Güzel değil de kanka. <laughs> Güzel değil de güzel.
Valla güzel değil yani, güzel muhabbet için söylüyorum.
Yani muhabbet <laughs> şey yok.
Bilgilendiriciydi yani. Burası gerçekten yani hiç bilmediğiniz bir yer. Şey olarak söylüyorum. Yani ben hep eskiden YouTube'da, Instagram üzerinden hep böyle kupkuru bir İran hayal ediyordum. Gerçekten öyle yerler var ama Karadeniz gibi yerlerin olduğunu sağ olsun Tony bana öğretti. Gerçekten mükemmel yerler var. Ben zaten böyle kesit kesit bırakacağım bu videodan sonra. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar.
Görüşmek üzere.
Kardeşim ne yapacağız şimdi?
Şimdi depoyu fullleyeceğiz kanka.
Depoyu fullleyelim.
Geçen gün 30 litre atmıştık ya.
Aynen.
Onunla 470 kilometre yol yaptık. 3 gün içinde.
45 lirayla değil mi?
45 lirayla oldu. Aynen o 75 kuruşluk hakkım da benim.
Aynen 40. Şu an ne kadarlık dolduracağız?
Şimdi 1,5 litre, 1,5 liralık dolduracağım yani şey hakkımı kullanıyorum.
Ya 3000 tümene kaç litre?
3000 tümen. Yani şimdi dolduracağım, fullleyeceğim kanka şeyi.
Ha, fullleyeceğiz bak kaç litre gelecek artık.
Aynen.
Arkadaşlar litre 3000 tümen yani bizim 1,5 liraya denk geliyor. Şu an bakalım ne kadar tutacak.
Oo, bunun şey yokmuş. Dur bir daha şey kes onu kanka ya. Duracağız bakalım ne kadar doldurabiliyoruz.
Şimdi dolduruyoruz değil mi?
Aynen.
Şimdi şöyle arkadaşlar.
Bak kanka 3000 tümenden hesaplanıyor. Burada yazıyor. Bak altta yazıyor.
Aynen. 3000 tümen yani başlangıç 3000 tümen. Yani litresi 3000 tümen arkadaşlar.
Aynen.
Bizim 1,5 lira bakalım. Depoyu fullleyeceğiz burada.
Aynen öyle.
Tahminen ne kadar gelir?
Kanka şimdi depo boş ya. Benim araba şey tutacak ya. 50 litre 45 litre falan tutacak.
45 litre yani 150.
Yani 150.
150. Yani 75-80 liraya dolacak arkadaşlar.
75. O civarda belki daha az olur.
Kaç litreydi dedin?
Kaç kilometre mi?
Kaç litre?
Kaç litre? 40 45.
40, 45 litre. 45 litreye 75 TL. 80 TL arkadaşlar. <laughs> Şaka gibi.
Ya kanka bizde ama şöyle bir durum var. Daha yükselecek fiyatlar petrolü İran'da da.
Ya ne kadar olabilir? 2 lira olsun.
Yani hem şey olur yani iki katlanacak. Fiyatlar yükselecek. Bilmiyorum ne zaman. Belki 6 ay içinde ya da bir sene içinde yükselir.
<laughs> Ne kadar olacak?
Yani belki litresi 5 lira 4 lira o civarda olacak.
<laughs>
Ama harbiden bizim için çok büyük para kanka. Büyük para demeyelim de bizim için yani şey olacak yani.
Yani iyi bir para değil mi?
İyi para değil ya. Atıyorum mesela 10 litre dolduracağız. 5 lira olsa 50 lira. Tamam, 50 lira bizim için 100 bin tümen öyle. 100 bin tümen 10 litre için fazla yani bizim için. İranlılar için.
Aynen.
Yani belki iç savaş bile çıkabilir onun yüzünden.
Oha.
Yani insanlar belki dışarıya protesto yapabilirler. Arabada bırakabilirler yani.
Toni şimdi Türkiye'de 35-40 lira olacak bu. Savaş mavaş yok, bir şey yok.
Ya sizinkiler sıkıntı yani kanka, bilmiyorum niye protesto yapıyor.
<laughs>
Bence ben araba 40 lira olsa var ya arabayı satmayla durmam ya, ateşe veririm ya arabamı.
Valla.
Yemin ederim veririm. Yani 40 lira ne yapacağım kanka, nereye gideceğim 40 lirayla? 10 litresi 400 milyon.
Aynen öyle.
Harbiden çok büyük para alıyor.
Çok fenaydı aynen.
10 litre sen ne kadar gidebilirsin? Bir de düşün senin V8 BMW'n var. Çok yakıyor kanka onlar.
Herhalde 1 kilometreye 400 lira gidecek.
Ya 10 litreyle sen var ya sadece şey Beylikdüzü'nden en baba Aksaray'a gelebilirsin yani <laughs> 400 milyonla. <laughs> Pardon.
<laughs> <laughs> Sıkıntı yok. Arkadaşlar şöyle şu an kaç litreye geldik? 35-36 litreye geliyoruz. Şu an 106 tümen, 100, 110 tümene falan doğru geliyoruz. Ya işte bunun fiyatı şimdi bunu ikiye direkt böleceğiz arkadaşlar Türk lirasıyla. Bakma burada şu 3 tane ikisini sil.
Sıfır çok kanka bizde.
Yani şuradaki sıfırları <laughs> sileceğiz. Diğeri Türk lirası oluyor arkadaşlar.
Bizde sıfır çok. Sizin eski para işte kanka, milyon diyordunuz ya.
Aynen bu dolmuyor. <laughs> Herhalde doldu. Geliyor 40 litreye dolacak bu herhalde.
Dolmadı. Karpuz boşaldı adamın.
Öyle mi?
Bir daha sokup çıkaracağız.
Arkadaşlar depo şu şekil fullledik. Ne kadar tuttu?
70 lira kanka.
70 lira. 70 <laughs> liraya depo fullenir mi ya? Biz hangi devirde yaşıyoruz? 1402'de.
1402'de.
Aynen.
Gerideyiz biz kanka.